Merhaba, bugün sizlere Donmuş Kuzey Okullarda Kullanılmak Üzere Kutup Keşiflerinin Bir Anlatımı, orijinal adıyla The Frozen North, An Account of Arctic, Arctic Exploration for Use in School kitabından bahsedeceğim. Eser Edith Horton tarafından kaleme alınmıştır. Kitap bilgilendirici düz yazıyı canlı açıklamalarla harmanlamış, akademik titizliğini korurken genç okuyucular için erişilebilir kılan açık ve ilgi çekici bir üslup sunuyor. Anlatılar açıklayıcı görsellerle destekleniyor. Horton'un amacı doğal dünya hakkında merak uyandırmak ve zamanın eğitim standartlarına uyumlu bir kaynak sağlamaktı. Bu kitap hem eğitimciler hem de öğrenciler için şiddetle tavsiye edilebilir. Tabii ki bu kitabın günümüz şartlarında değil, o günün şartlarıyla yazıldığını göz önünde bulundurmamız gerekir. Şimdi kitabın konusunu daha derinden inceleyelim.
Donmuş Kuzey, Edith Horton tarafından yazılan An Account of Arctic Exploration for Use in School, yirminci yüzyılın başlarında yazılmış bir tarihi eserdir. Kitap, Sir John Franklin ve Eliza Kent Kane gibi kaşiflerin önemli katkılarını vurgulayarak genç okuyuculara Arktik bölgelerinin keşfi hakkında eğitimi amaçlamaktadır. Bu keşifler sırasında karşılaştıkları zorlukları, kuzeyin coğrafyasını ve sakinlerinin kültürlerini inceleyerek konuyu okul kullanımı için erişilebilir, ilgi çekici hale getiriyorlar. Kitabın başında yer alan giriş bölümünde Kuzey Kutbu keşiflerini çevreleyen zorlukları ve tarihsel bağlamı özetlemektedir. Kuzey Kutbu bölgelerinin geniş ve büyük ölçüde keşfedilmemiş topraklarını, ilk denizcilerin etkisini ve alternatif ticaret yollarını bulmak için yapılan keşif gezilerinin arasındaki motivasyonları tartışıyor. Horton, önceki kaşiflerin günümüz anlayışının önünü açmaktaki önemini vurguluyor ve gizemli Arktik manzarası ve insanlar hakkında merak uyandırırken bilimsel yolcularını, mücadelelerini ve başarılarını detaylandıracak şekilde bölümleri tanıtıyor.